Bu ne? Bu ne?
Five Nights at Freddy's oyun serisi iki bin on dörtte çıkmıştır. iki bin on dörtten bu yana bayağı bir gelişme yakalamıştır.
YouTuber'lar ve FNAF tarihi.
Bu gelişmede birçok YouTuber ve birçok gizem teori birikmiştir. Tüm bu her şeyin tarihini bu videoda açıklayacağım. yedi sekiz
Five Nights at Freddy's var ya, internetin başına gelmiş en kötü şey olabilir ya bence oyun.
yıl
O kadar ya, siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ama hakikaten bir dönem her şey FNAF'tı. Her şey FNAF'tı. Yani bu herkes FNAF videosu çekiyor. Herkes FNAF Secret bilmem ne sırları. Millet lore yazdı lan kendisi. Kendisi lo adamlar oyunu çıkartırken o kadar düşünmüyordu. Yani sonra dediler ki ulan lore yazınca daha ilgi çekiyormuş. Sonra hikaye kattı adamlar oyunlarına.
de bir sürü olay oldu ve bu olaylarda kişisine göre güzel ya da kötü değerlendirildi.
Yani o yüzden bir ben oynadım oynadım hepsini yayında oynamıştık.
İsterseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Ki oyun olarak da bence çok yani döneminde belki ama çok daraltıcı bir oyun ya bence.
Yıl iki bin on dörde bastığında oyun tamamen çıkmış bulunmaktaydı.
Hatta olayı o hani korku falan ama gene de
Birinci oyunun yanında ikinci oyun da çıkmıştı.
dandik yani.
Bu şekilde birçok şu anda FNAF kanalı olmasa da birçok eğlence oyun kanalı videosunu çekmişti. Orkun Işıtmak,
Ya işin ilginci de niye FNAF tutuyor? Düz kötü abi belki değil. Evet ya düz kötü ya. <laughs> Yeni oyunları güzel bu arada bence. Yeni oyunları gene okey. Ama yani o ilk oyunlar...
Markiplier, Game Theory gibi birçok kanal ilk FNAF videolarını
Bir de niye izleniyor mesela? Oğlum Markiplier ya yetmiş milyon falan izlendiği sırf gameplay'leri falan var. Niye FNAF'ın niye izlendi ben hiç anlamadım. Hiç de izlemedim oturup birinin FNAF oynamasını.
yayınlamışlardı. O zamanlar her şey daha güzeldi çünkü oyun gerçekten çok basitti. Kapıya basıyordun kapanıyordu, ışığa basıyordun açılıyordu. Ve gerçekten çok güzel videolar vardı zamanında. Hele Orkun Işıtmak'ın o videoları, Markiplier'ın o videoları gerçekten mükemmeldi. Ve bu
Bu çocuk izliyormuş demek ki.
şekilde gameplay konusunda bayağı saran videolar yapılmıştı. Neden
Ya da ben anlamamışım FNAF niye izleniyor.
iki bin on dörtte Enes Batur veya başka bir YouTuber'dan bahsetmiyorum?
<laughs> Korkuyorlar falan işte.
Çünkü iki bin on dörtte Enes Batur gibi kanallar daha FNAF videosu yüklememişti.
Bilmiyorum, beni sarmadı hiç.
Ve onlar FNAF kanalı değil diyecekler için de şunları söyleyeyim. FNAF'ın geçmişinden bahsediyoruz. FNAF'tuber olmasına gerek yok. Videosunu çeken biri mi? Videosunu çeken biri. O yüzden isimlerini geçiriyorum. İsimlerini hikayeye ekliyorum. iki bin on dörtte birinci ve ikinci oyun çıkmasının ardından YouTuber'ların videolarını çekmesi bayağı güzel oluyordu.
Tamam kızma ya.
Hatta Game Theory'de iki tane oyun çıkmasına rağmen gizem videosunu yapıyordu.
Sorun oldu.
iki bin on beş yılına bastığımızda ikinci oyun popülerleşiyordu. Üçüncü ve dördüncü oyun da o zaman da çıkmıştı. Tabi bu kadar oyunun çıkmasının ardından birkaç YouTuber da ilk FNAF videonu yayınlamaya başlamıştı. Enes Batur, Oyun Delisi, Kazuhira, tabi o zamanki adıyla FNAF Türkiye, Rubin Quick
FNAF Türkiye diye sayfa mı vardı lan?
ve birçok yabancı YouTuber, Türk YouTuber ilk
Bu kadar kendini FNAF'a nasıl adayabilirsin? Ben FNAF Türkiye olacağım. Bu oyunu ülkede ben temsil edeceğim. <laughs>
FNAF videolarını yayınlamışlardı. Bu popülerliği yakaladıklarında bayağı sevinmişlerdir. Çünkü gerçekten çok iyi izleniyordu zamanında. Kazuhira, yani o zamanın FNAF Türkiye isimli kanalı gizem videoları yayınlamayı daha çok tercih ediyordu. Freddy
Gizem videoları iyi bu arada bence ya. Hani gene okey. İlgi çekici. Hani Dark Souls lore'u araştırmak gibi bir şey FNAF. Gizemi yani.
kimdir, Bonnie kimdir,
Benim bile ilgimi çekti yani, ben iz baktım. Onu izledim mesela. Game Theory'den falan baktım hani.
Chica kimdir gibi videolarında vardır.
Lore sarıyor cidden.
Aynı şekilde Rubin Quick de bayağı o tarz içerikler ama Rubin Quick'in tarzı biraz daha eğlence tarzındaydı. Oyun Delisi oyunu tanıtma amacıyla videoda çekiyordu. Oyunun gameplay'ini de çekiyordu. Aynı şekilde Enes Batur da o zamanlar gameplay videoları atmaya başlamıştı. Bir yılda iki oyunun çıkması bayağı güzel oluyordu. Popülerleştiği için de birçok YouTuber videosunu çekiyordu. Yıl geldi iki bin on altıya. YouTuber'lar artıyor. Serinin yenisi çıkması üzerine videolar bayağı da çekilmeye başlıyor. Çünkü izlenme artıyor, seri popülerleşiyor ve YouTuber'lar da mantıken artıyor. Ve gerçekten o zamanın çekilen videoları da bayağı zevkli oluyor. Bu arada yabancı YouTuber'lardan da çekenler bayağı oluyor videosunu. Özellikle Markiplier bayağı patlıyor. Yani
Markiplier var ya, işi gücü bırakıp FNAF çekiyordu o dönem sadece.
Five Nights at Freddy's olmasa Markiplier şu anda bu durumda olmazdı bence. Ya kısacası FNAF olmasa Markiplier bu durumda olmazdı. Markiplier olmasa FNAF bu durumda olmazdı. İkisi de birbirini tamamlıyor ve bayağı güzel oluyor. Yani o olmasa buraya gelemez tarzında demiyorum bunu tabii ki. Yine gelirdi ama bu kadar da popüler olmazdı bence. Rubin Quick ve Kazuhira gibi kanallar büyük bir ilgi görmeye başlıyor. Ve aynı şekilde
Enes the Cherry Sun çakması kanal bu. Niye Blade Team kullanıyor diye çocuk Enes Kirazoğlu çakması mı oldu hemen?
Virajlı, Old Bonnie kanalları da ilk videolarını atıyor. Virajlı daha çok gameplay yapmayı seviyor. Kazuhira ve Old Bonnie de bilgilendirici videolar tarzında FNAF videoları atıyor. Tabi Rubin Quick de daha çok eğlenceye bakıyor. iki bin on yediye geldiğimizde atıyor oyunda
Ama beni sıkıldım ya.
Markiplier, PewDiePie vesaire
Ama hakikaten çok fazla Enes, Enis Kirazoğlu team şey, şarkılarını kullanmış. <laughs> Yalan yok yani.
bu tür
Bir ikinciden üç, üçüncüden sonra çok bana da çarpmaya başladı şimdi denince.
kanallar video atmaya başlıyor.
<laughs> Biraz fazla kullanmış, evet.
Başlıyor demeyeyim, bayağı gelişiyor.
Yok yani.
Tadından yenmeyecek bir ortama dönüşüyor. Ha bu arada bu olaylar olurken
Hani aynı oyunun başka müziğini de kullanabilirdi mesela, anladın mı?
Çünkü mesela Enis Kirazoğlu zaten çok böyle en bilinmeyen sesleri kullanmıyor. Ne bileyim Dark Souls Theme kullanıyor. Blade müziğini kullanıyor. Hani çok benzer şarkıları da bulabilirdi internetten rahat.
MatPat yani Game Theory'de bayağı teori yapıyor.
Hata bir hareket bence bu.
Çünkü o da <laughs> ekmeğinde yani. Gizemler bayağı birikiyor ve o da yapma
Ben bunu bu kadar izleyebildim. Ya videodan dolayı değil bu arada. FNAF'a ilgim olmadığından dolayı. FNAF şeyini çok merak etmedim. Legend Rag, Dergala, Berk. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaanneni abone yap.